Babaogulbasketbol kanalımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Fenerbahçe Beko'nun Euroleague macerasını özetlemeye çalışacağız. Tabii ki sezona büyük hedeflerle ve Itoudis'le başlayan takım daha sonra Saras'ın yönetimiyle sezonu sonlandırdı. Bakalım öne çıkan şeyler neler olmuş. Bunları sizlerle paylaşalım. Başlayalım mı Ege?
Hı hı.
Evet, tabii yoğun bir sezon başladı. Maç yoğunluklarıyla beraber Bayern'i deplasmanda yendiğimiz maçla başladık. Daha sonra kendi sahamızda Olympiakos'u yendik. ikide iki. Daha sonra Partizan'ı deplasmanda bir sayıyla yenildik.
Evet, Partizan'a karşı ikinci çeyrekte farkı on beşe kadar çekmiştik. Ee, ama dördüncü çeyrekte Yam Madar'ın top kaybıyla Partizan'ın sayıyı bulması ve Dorsey'nin de son üçlü kaçırmasıyla e, maçı kaybediyoruz bir sayıyla.
Evet, yüksek tempolu ve heyecanlı bir maçı kaybetmiş olduk. Daha sonra Kızılyıldız'a yenildik deplasmanda. Belki şok yenilgilerden bir tanesiydi.
Evet.
Ee, yine Maccabi'ye yenilip Virtus Bologna'da yenilince Real maçı ne olacak dedik hep beraber.
Evet, büyük ihtimalle Real'e yenilseydik Itoudis daha önceden gönderilecekti.
Evet, ama Real maçı biraz epik bir maç oldu değil mi?
Ee, evet tabii geçen yıllara da benzeyen bir maç oldu yine kendi sahamızda. Yine son saniye turnikeyle.
Evet.
Ee, bu maçta da yüzde doksan dokuz Real Madrid yendik. Ee, fark birinci çeyrekte Real Madrid on üç sayı, dördüncü çeyrekte de on dört sayıya kadar çıkmıştı fark. Yani sonrasında Wilbekin üçlüyle uzatmaya gidiyor ve e, Datome'nin yaptığı gibi Yam Madar da yani son saniye topu çalıp turnikeyle çok güzel bir maçı kazandırıyor bize.
Evet, geçmişte bu sahneleri yaşamıştık. Ee, aynı sahneler tekrarlandı ve Real Madrid yine İstanbul'dan bir yenilgiyle gitmiş oldu. Ve sonrasında da Baskonya'ya deplasmanda bir sayıyla yenildik.
Evet, yani burada ikinci çeyrekte on iki sayıya kadar çıkmış, çıkarmıştık farkı otuz bir on dokuz. Yani sonrasında yani maçın sonlarına doğru yani Baskonya üç, üçlük atıyor, bir de faul yapıyoruz biz. Yani üç artı bir onları da atıyorlar. Yani Guduric de uzaklardan bir üçlük deniyor. Belki daha yakından atsa girebilirdi yani.
Evet.
Üçlüyü kaçırınca maçı kaybediyoruz.
Evet, Howard'a yaptığımız üç artı bir birazcık maçı kaybetmemize önemli etkenlerden bir tanesi oldu ama Guduric de biraz e, tecrübesine rağmen heyecanlandı.
Evet.
Son atışı biraz daha uzaktan attı. Tabii Barça yenilgisiyle devam ettik. E, sonrasında Monaco'yu kendi sahamızda yendik. Yine Zalgiris'i zor bir maçta, beklenen aksine zor bir maçta iki sayıyla mağlup ettikten sonra Alba'yı deplasmanda yendik.
Evet.
Yine deplasmanda Anadolu Efes'i yendikten sonra da yine bir e, heyecanlı maç Kızılyıldız.
Ee, Kızılyıldız'a deplasmanda da yenilmiştik. Ee, bu, bu e, maça kadarki ilk kendi sahamızdaki mağlubiyetimizi almış olduk bu maçta. Ee, son çeyrekte Kızılyıldız'dan yirmi sekiz sayı yedik. Yani Bolomboy'u da e, tüm maç boyunca yirmi dört sayı attı. Bu da e, tüm sezon konuştuğumuz pivot sorununun en üst, en iyi örneği.
Evet, yani Kızılyıldız'a şok bir mağlubiyet ama şok mağlubiyetin karşılığı tabii ki e, son e, bütün maç boyunca savunamadığımız bir pota altı oldu. Sonrasında tabii keyifli maç. Yine Maccabi galibiyeti. yüz dokuz sayı attığımız bir maç.
Evet, e, Litvanya'daki maçta ikinci çeyrekte otuz beşe dokuz, e, bayağı farklı bir Saras'ın ülkesinde. E, on iki üçlük atmışız maçta ve altı oyuncumuz çift taneye sayı, çift tane sayı etmiş.
Aslında tam bir takım oyunu.
Evet.
Saras kendi ülkesindeki maçta da e, kendi taraftarları önünde Fenerbahçe'yi galibiyete gönderdi. E, tabii sonrasında e, Partizan'ı yeniyoruz. Bayern'i uzatmada yeniyoruz. Yine aslında çok kolay kazanacağımızı düşündüğümüz bir maçtı ama zor oldu. Zalgiris'e bu sefer deplasmanda yeniliyoruz. Bologna'yı kendi sahamızda yendikten sonra e, ligin son sırasındaki Lyon'u da kendi e, deplasmanda yeniyoruz. Sonra Monaco bizi yeniyor. Panathinaikos'u yeniyoruz. Sonrasında yine müthiş bir maç. Baskonya maçı.
Evet. Yani Baskonya'ya yüz on, yüz on bir sayı attık. yüz on bire doksan altı bitti maç. Bu maçta da e, bir takım rekoruydu bu. on dokuz üçlük attık.
Evet. Ee,
E, bu maçta Calathes double double yaptı. Takım olarak otuz iki asist e, ve son çeyrekte de otuz üç sayı attık.
gerçekten çok keyifli bir maç oldu. Sonrasında aslında bu İspanyol dörtlemesinin ilk ayağıydı, değil mi?
Hı hı. İkinci ayağında kendi sahamızda yendiğimiz Real Madrid'i e, deplasmanda daha kolay yendik. on sayıyla seksen dokuza yetmiş dokuz. E, dörtlemenin üçüncü maçında Valencia'yı yüz on sekize seksen sekiz yendik. Bu maçta da yirmi dört üçlük attık ve yirmi beş asist yaptık takım olarak. E, ve son kendi sahamızdaki Barcelona maçı seksen sekize yetmiş dört yenerek dört İspanyol'da.
Arka arkaya dört İspanyol'da yenmiş olduk. Çok daha keyifliydi. Sonrasında bu hız tabii ki Monaco'da bir frenlemeyle sonlandı. Pardon, Milano ile bir frenleme oldu. Milano bizi bir sayıyla yendi ki beklenmedik yenilgilerden bir tanesi daha.
Evet, bu maçın son saniyelerinde Biberovic yani Mirotic'in üstünden çok zor bir üçlük atıyor. Ee, sonra son topta savunacaktır. Guduric yani topu çalmıştık ama elimizden kaçınca top e, kaybettik maçı.
Evet, ucu ucuna bir yenilgi oldu. Tabii ki maçın yıldızı yeni sezonda tekrar formumuzu giyecek olan Melli oldu, değil mi?
Evet, Melli on yedi sayıyla e, eski takımını <laughs> tekrar oyuncağı takımı yenmiş oldu.
Evet, özellikle ilk çeyrekteki attığı üçlükler canımızı fazla yaktı. Daha sonra yine bir yüz sayılık maçta Alba'yı yendik. E, Efes'e ve Olympiakos'a da arka arkaya yenilerek aslında sezon sonlanmış oldu ve geldik hedefimiz olan Final Four öncesindeki çeyrek finale.
Evet, yani Monaco serisinde tabii e, önceden de değerlendirmiştik. İlk dört maçta iki ikilik Bir eşitlik oldu. E, beşinci maça gelince de seksene yetmiş dokuz. E, bu galibiyette ilk kez beşinci maçta deplasman takımının e, kazanıp Final Four kalması oluyor.
Yani bir rekor daha kırılmış oldu Fenerbahçe ile beraber.
E, evet. Tabii rekorlarla geçen bir yıl olmuştu. Yani Calathes arda arda üçlüler atarak tüm maçta o durgunluğunu atıyor ve e, bir nebze maçı kazandırıyor diyebiliriz. E, Calathes on dört sayı, altı rebound, dört asistle bitiriyor maçı.
Aslında uzatmadaki son saniye çok heyecan vericiydi.
Evet, hava atışında e, Papagiannis topu çeliyor ve top Wilbekin'de kalınca da e, Mike James'in yirmi sayısı boşa gitmiş oluyor.
Evet, aslında orada bir üç dört saniyelik bir süre vardı ama e, o topu kaybetmenin şokuyla faul yapamadılar ve Fenerbahçe Final Four'u Berlin'e kucaklamış oldu. Tabii Berlin'e gelince ilk maç beklentilerin uzağında farklı bir şekilde şampiyona yenildiğimiz bir maç oldu.
Hmm. Evet, yetmiş üçe elli yedi yenildik Panathinaikos'a. Son, son çeyrekte bir yani tepki göstermemiz gerekirken on yediye yedi yani pek gösterememişiz gibi tepki. Yani son çeyrekte yani on sayılık bir yenilgi aldık. Tüm maçta da daha kötü oynadık zaten. yüzde otuz dört ile şut atmışız.
Evet, yüzde otuz dörtte şut attıktan sonra tabii ki takımın maçı kazanması.
Bir de elli yedi sayıyla kalınca.
Evet, elli yedi sayıyla kalmak çok e, afaki oldu. Tabii bütün yıl işleyen üçlük, e, güzel üçlük yüzdemizde burada ne yazık ki dokuz üçlükte kaldı.
Evet. Wilbekin de çok kötü oynamasıyla maçı kaybetmiş
Evet. Böylece final e, rüyası sona erdi. Yine tartıştığımız ve daha önce yorumladığımız üçüncülük maçında da Olympiakos'a yenildik.
oldu. üç sayıyla. Bu maçta da Sertaç'ın son saniye üçlüğü girdi uzaktan ama yani süre bittiği için uzatmaya gidemedik.
Aslında biraz şey, şey ilk iki çeyrek, yani ilk yarı kırk sekiz otuz yedi Olympiakos önde. İkinci yarıda kırk yedi otuz dokuz biz öndeyiz. Aslında ikinci yarı bir maçı kazanmak için acaba yapsak mı noktasına gelmişiz ama e, tabii ki e, son saniye üçlüğü biraz daha geç olunca maç sona ermiş oldu.
Evet.
E, maçın iyileri de sezonun en iyisini oynayan tabii ki Pierre oldu, değil mi?
Evet. Ve Wilbekin de e, çeyrek finale göre bu maçta daha iyi oynadı.
Pierre on dokuz sayı. Evet, Pierre'in on dokuz sayısı karşısında da Alex Peters'ın da yirmi sayısı potamızda oldu. Peki genel olarak sıralamalarda e, takımın durumunu paylaşır mısın?
E, burada ilk kendi sahamızda on beş galibiyet, iki mağlubiyet mi? iki mağlubiyetten birisi Kızılyıldız. Diğeri de son haftalardaki Efes maçı. E, deplasmanda da evet iki mağlubiyetle.
Aslında ilk sıradayız iç saha performansında.
Yani deplasmanda da beş galibiyet, on iki mağlubiyet. Bu da yani daha iyi olabilir.
Evet, tabii ki sezonu topladığımızda da yirmi galibiyet, on dört mağlubiyet ama ağırlığı deplasman mağlubiyetleri olan bir süre oldu. Sonra da on dört Aralık'ta Itoudis'le Saras değişti, evet.
Yani Jasikevicius. Evet. Ee, tabii sezonun başında Calathes pek e, görünmüyordu takımda. Yani seneye gidecek diye düşünüyordu. Yine gitti ama en azından iyi oynayarak gitti. Yani Final Four'a çıkartarak takım gitti.
Ve geçen seneki performansına göre de çok farklı bir performans sergiledi.
Evet. Yani Itoudis dönemiyle Saras döneminin arasında bayağı fark var zaten Calathes.
Evet, Calathes önemli bir oyuncu oldu. Ee, tabii e, burada e, sezonun geneline baktığımızda üç dört oyuncuyu farklı bir şekilde bir yorumlayabiliriz gibi duruyor.
Yani tabii ilk sırada bence Nigel Hayes var. Ee, sezonu on üç nokta yedi sayı, dört nokta beş rebound ve bir nokta yedi asistle tamamladı. Ee, evet.
Takımın en iyisiydi performans olarak, değil mi?
kırk altı para elli sayı at, e, attı. Alba Berlin maçı da onun en iyi, en skorer maçı oldu.
Ki o da bir rekor olarak tarihe geçti.
Evet. Shane Larkin'e geçerek bir başka Türk takımından yine Türk takımına geçmiş oldu.
Evet.
Ee, on iki rebound deplasmanda Real Madrid'e karşı kazandığımız maçta. Ee, altı asist yine deplasman Baskonya maçı.
Ee, Wilbekin'e bakalım. Wilbekin de biraz dalgalı bir seyir izlese de son haftaları daha iyi oynamıştı.
Ee, evet, Wilbekin e, on üç sayı ortalama, iki nokta iki rebound ve üç nokta üç asist ve bence yine de iyi bir sezon geçirdi Wilbekin de.
Evet. E, tam iyisini bulmuşken kaybettiğimiz Calathes de sezonu fena bitirmedi tabii.
Evet. Yani tabii bu istatistiklerde e, düşük gözükse de tabii takıma etkisi çok yüksek. E, yedi sayı ve dört nokta sekiz asist. Yani bu sezon toplam yüz seksen üç asist yapmış. Zaten tüm zamanlarda asist lideri.
Evet, Euroleague'de asist lideri olarak da bu sezonu kapattı.
Evet.
Tabii beklentimizin yüksek olduğu Motley bu sezonu az maç oynayarak geçirdi görece olarak.
Evet, on dokuz maçta.
Sadece on dokuz maç oynadı ve e, çok kritik yerlerde ne yazık ki takımda değildi.
Hı.
Peki bu maç silsilesinin bir özetini yapmak istersek takımın maçları nasıl bitti?
Ee, sezonda altı maçta yüz sayı üstü attık. Ee, sekiz maçta üç sayı ve altı sayı, yani üç sayının altındaki sayılarla mağlup olduk. Ee, takımın ortalama sayı yüzdesi seksen dört nokta bir sayı, otuz üç virgül üç rebound ve on sekiz nokta bir asist.
Evet, yani sekiz maç çok ciddi bir sayı. üç sayı ve altında mağlup olduğumuz.
Evet.
Yani ibre çok farklı bir noktaya gidebilirmiş ama tabii ki yine de günün sonunda Final Four'a getirecekti bizi. Ama Final Four'daki performans başka bir noktaya geldi. Geçen seneyle karşılaştırdığımızda e, atış oranlarımızda bir fark var mıydı?
Ee, normal ikilik sayılarda yüzde elli beş nokta altı geçen seneyle aynı. Ee, üçlük yüzdesinde otuz dokuz virgül iki geçen seneye göre yüzde iki daha iyi.
Toplam sayımız da sanırım
Ee, toplamda bu yıl otuz dört, evet, üç, üç bin dört yüz kırk dokuz, geçen yılda üç bin iki yüz yirmi dokuz.
üç bin dört yüz. Yani takım kabaca iki yirmi sayı daha fazla atmış bu sezon genelinde.
Evet.
E tabii sezonu noktaladık. E, Final Four hedefimiz tuttu. Ama şampiyonluk hedefimiz bu seneye kaldı. E, takım da e, yeni sezona revizyonlarla başladı. En azından şu ana kadar, bu yayını yapana kadar ben gidenleri sayayım, Ege'de gelenleri saysın. E, Şehmus, Dorsey, Calathes, Madar, Sestina, Motley ve Papagiannis takımdan ayrıldı. Bunlar resmi açıklamalar oldu. E, gelenler de
Ee, gelenler Devon Hall, yani Milano'dan, Melli de Milano'dan, de ondan da bahsetmiştik. Yani Erten Gazi bence savunmacı olarak geldi takıma.
evet.
Anadolu Efes'ten. Yani Wade Baldwin ve Bonzi Colson.
Tabii Ege ile birlikte bu gidenler ve gelenleri konuşunca <laughs> iş yine dönüp dolaşıp uzunda oluyor.
Uzun lazım, evet.
Çünkü geçen sene Motley, Jekiri ve e, Booker'la geçirmiştik.
Booker.
Çok verimli bir pota altı olmamıştı. Bu seneye Motley, Sertaç ve Papagiannis'le geçirdik. Yine çok verimli bir e, pota altı olmadı ve şu anda elimizde sadece Sertaç var.
Evet. Ee, ben ben hatta bir yani Baldwin açıklamadı ya Fenerbahçe. Bir anda Baldwin'i iptal etme, uzun alma kararı mı verdiler diye düşünüyorum ama açıklandı o da. Uzun gerekiyor ama yani.
Evet, pota altı önemli.
Uzun. Evet, bir uzun gelse Final Four bile yani şampiyonluk ilerleyebilir.
Evet. E, korkumuz tüm maçı kısa beş <laughs> oynamak olabilir mi?
<laughs> Evet, Monaco serisinde yaptığımız gibi.
Evet ama tabii e, her maçı öyle oynamak da çok mümkün değil. Bakalım e, yeni sezon transferleri neyi gösterecek? Onları da ayrı bir programda zaten sizle paylaşırız. Ege, sezonun geneliyle ilgili neler söylersin? Birkaç cümle alalım.
Yani sezonda tabii yani Fenerbahçe önce istediğini buldu yani sezona Itoudis'le yine iyi başlamıştı. Geçen yıla göre daha kötüydü ama yani iyi başlamıştı sezonu. Sonra bir düşüş yaşandı. Koç değişimiyle beraber bence kendini buldu Fenerbahçe. Ve iyi bir sezon geçirdi yani.
Evet, Euroleague sezonunu biz de tabii ki hedefte kapattığımızı düşünüyoruz. Tüm takıma teşekkür ediyoruz. Gidenlere teşekkür ederiz. Gelenlere hadi bakalım ne olacak diye bakıyoruz. Ve bir sonraki yayında görüşmek üzere. Karşınızdan ayrılıyoruz. Görüşmek üzere.